Penceremde gül soldu, belki de zaman doldu, sevdiğim dönmüyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül de durmam diyor. Bildiğin sende kalsın, sen yalancı bahar.
Konak Belediyesi'nden e, Güzelyalı Parkı'ndaki kermeste e, karantinada bir kadın pazarı, gece pazarı talebinde bulundum. Bu talebimi hiç geciktirmeden e, bize e, ilgisiyle, alakasıyla sağladığı için çok teşekkür ediyorum. O bizlere seslenirken bizim e, komşularım diye sesleniyor. Ben de ona bizim kız, teşekkür ederim diye seslenmek istiyorum. Teşekkürler bizim kız.
Ee, Nilüfer Hanım zaten seçildiği günden beri çok seviyorum. Kadın dayanışması olarak bize bu iyiliği, bu imkanı tanıdığı için çok teşekkür ederim ona. Çok sağ olsunlar. Devamını da bekliyoruz. Daha güzel işler yapmak üzere.
Konak Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Her hafta etkinliklerine katılıyorum.
Çok memnunum. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
Konak Belediye'mizin bizler için e, yapmış olduğu kermesimizde ben de görevliyim. Amigurumi e, Miyuki ile ilgileniyorum. E, başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Normalde Hatay Pazar yerinde bize bir yer ayırmışlardı. Şimdi e, Karantina Meydanı'nda e, daha böyle geniş bir ortamdayız. E, satışlarımız da gayet iyi gidiyor. Kendimizi, e, ürünlerimizi e, böyle e, halkımıza e, daha iyi sergileme fırsatı buluyoruz.
Konak Belediyesi'nin böyle bir şey sağlaması bizi çok mutlu etti. Ee, çok güzel bir ortam çünkü burası. Gün batımı eşliğinde e, gayet keyifli geçiyor satışlarımız. E, devamını diliyoruz.